Yaklaşan fırtınayı 900 kilometre öteden hissedebilen bir canlı var sırada. Minnesota Üniversitesi'nden araştırmacılar birkaç çalı bülbülüne izleyici cihaz takarak gittikleri rotayı takip ettiler. Bu kuşlar Güney Amerika'dan 2500 kilometrelik yolculuklarını tamamlayıp Amerika Birleşik Devletleri Tennessee'ye geldiklerinde bu bölgeye dev bir fırtına gelmek üzereydi. Ancak fırtına hiçbir şekilde hissedilemeyecek kadar 900 kilometre uzaklıktaydı. Buna rağmen araştırmacılar kuşların birden beklenmedik bir şekilde harekete geçip fırtınanın önünden kaçmaya başladıklarını tespit ettiler.
Çalı kuşlarının 900 kilometre ötedeki fırtınayı tahmin ederek yön değiştirmeleri bilim insanlarını oldukça şaşırttı. Çünkü bilinen fırtına tahmin kriteri olan barometrik basınç, rüzgar hızı ve yağış miktarlarında herhangi bir değişiklik yoktu. Buna rağmen kuşlar çok başarılı bir hava tahmini yapmış ve tehlikeden kaçmışlardı. Araştırmacılar kuşların bu yeteneğinin yerin altında giden, insanların duyamayacağı frekanstaki infrasound sesleri duyabilmelerinden kaynaklandığına inanıyor.
Bu muazzam bir durum. Düşünün, biz ne kadar yüksekte olsak da bir fırtınanın gelişini ancak belli bir noktadan sonra görebiliriz. Gerekli cihazlarımız olmadan da basınç, yağış oranındaki değişimleri ya da rüzgar hızındaki farklılıkları anlayamayız. Ama minik bir kuş bu kriterleri hiçbir cihaza ihtiyaç duymadan ölçüyor, değerlendiriyor, sonuç çıkartıp önlem alıyor. Hem de bu önlemi fırtına daha 900 kilometre ötedeyken yapabiliyor. Evet, hiçbir şey tesadüf değil. Doğada Allah'ın aklının tecellilerini her yerde görmek mümkün. Bilim ilerledikçe, araştırmalar derinleştikçe doğadaki bu muhteşem tecelliler karşısında hayranlığımız bir kat daha artıyor.